İnsanlar bir ara bize geliyordu o guild'den.
Evet.
Bize o yüzden işte adam çalıyorsunuz bizden falan demişlerdi. Neyse. Ee, adamların gelme sebebi de adam bize sövüyor diyordu.
Ha.
Birlik lideri üyeyi sövüyor böyle. Böyle bir şey.
<clears throat> Şizofren yani bir nevi.
<laughs> Şey gibi Allahsız Buğra, Allahsız Buğra alayı gibi bakıyorlar böyle orada. Mükemmel. Kobul da yandan şey yapıyor böyle. Birlik üyelerinin Witcher'ları olsun diye sabah akşam öküz çekiyor şehirden şehire gizli gizli. Gecenin köründe kimse görmüyor böyle, çalışıyor, uyumuyor.
Al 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 al. Kılıcım varmış amcık al.
Uf. Ya şu an bakayım Triple A ne yapmış?
Beni şövalye ilan etti Berk.
Triple A önemli şu an.